Acayip bir gündü gerçekten. Çakıldı bir anda borsa. Şimdi neler olup bitti bu gelişmenin ardından senden dinleyelim. Bir de yukarı adım kuralı uygulanmaya başlandı borsada. Bunu da izleyicilerimize belki paylaşmak istersin. Ne oluyor ve ne olacak bundan sonraki süreçte?
Ya şöyle ifade edelim. Önce borsadaki satışın sertleşmesinin böyle çok sert olmasının temel sebebi böyle beklenmeyen bir haber akışı açıkçası. Bir şok etkisi yarattı.
Hı hı.
Dolayısıyla borsa bir anda ne olduğunu algılayamadı ve panik satışları başladı. Yani satışların bu kadar sert olmasının sebebi bir panik havasının oluşması. Bu sadece tabii ki bu haberin kendi içerisinde yarattığı etki değil. Yani bundan sonraki süreçte Türkiye demokrasisi, hukukun işleyişi, ekonominin gideceği yer, belirsizliğin artması, beklentilerin iyice bozulması, yani tamamının aslında fiyatlamaların içinde olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hani bu tarz tepkileri anlık bir haber akışının getirdiği bir tablo olarak bir noktada değerlendirebiliriz ama daha geniş bir bakış açısıyla baktığımızda, değerlendirdiğimizde daha vahim bir tablo da önümüzde duruyor açıkçası. Bugün de satışlar devam ediyor. Özellikle bankacılık endeksi ağırlıklı bir satış var. BIST 100 10.600'lere kadar geriledi ve kabaca Canan 11.600'leri görmüştük. 1000 puan geri geldi. Bankacılık endeksi gördüğü zirveden, geçen ay gördüğü zirveden 2200 puan kabaca geri geldi. Biraz daha fazla hatta. Şimdi bunlar ciddi satışlar.
Hı hı.
Ama bizi takip edenler şunu biliyor ki satışların geleceğini söylemiştik.
Evet.
Yani çok net bir şekilde biliyorsun Haziran ayında dedik ki Temmuz ve Ağustos yükseliş. Ağustos'un sonuna yaklaşırken satışlara dikkat. Bugüne kadar portföyünü çeşitlendirmeyen varsa bir miktar kenara açığa para alıp kendini güvenceye alsın diye çok açık ifadelerle konuştuk bunları. Çok açık bunları.
Bir de şunu da hep söylüyordun, onu da hatırlatmak istiyorum. Sürekli bir haber akışı olur, ani bir gelişme olur ve bu direkt etkilenir. Borsa direkt bundan etkilenir diye izleyicilerimizi sürekli uyarıyordun ve nitekim dediğin gibi anında reaksiyon gösterdi.
Aynen öyle.
Peki ne olacak bundan sonraki süreçte? Yani çünkü 15 Eylül'de de kurultay davası görülecek Ankara'da. O zamana kadar bu hareketli ortamda devam edecek CHP nezdinde.
Yani şöyle, şu an korkulan şey şu: eğer İstanbul İl Başkanlığı'na bir kayyım atandıysa acaba bu mutlak butlan davasında da benzer bir şey olup CHP yönetimine bir kayyım atanabilir mi?
Hı.
Korkusu var.
Bunun yanında piyasadaki diğer bir korku, Merkez Bankası'nın 11 Eylül'deki toplantısında 300 baz puan faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyordu. Şimdi acaba bu kadar hani dolara talep var ve Merkez Bankası yine rezerv yakmaya başladı ve enflasyonist etkiler göz önüne alındığında ve TÜİK'in açıkladığı bugünkü enflasyon verisi bile beklenti üzeri geldiği için acaba pas geçer mi korkusu var. Aslında bankacılık endeksinin bugün daha sert satılıyor olmasının altında yatan sebep de bu. Onu söyleyelim. Dolayısıyla şimdi bu tedirginliklerle kar realizasyonu yapılıyor. Ama hep şunu ifade ederim. Piyasada bir şey olacaksa bir mazeret yaratılır. Bir haber akışı gelir ve piyasa mazeretini yaratır. Bazen çok daha yumuşak inişler gerçekleşir. Bu olayda olduğu gibi çok daha sert inişlerin gerçekleştiği tablolarda oluşur. Ve günün sonunda bu 2 ay boyunca borsada yükselişinden aslında tamamen pozitif etkilenemeyen küçük yatırımcı, hep onu da ifade etmiştik yayınlarımızda, arafta kalmıştı. Yani borsa yükseldi, benim hisselerim gitmedi. Acaba satsam mı, satmasam mı diye beklerken uyarılarda bulunmuştuk. Siz bunu beklerken bir anda birileri kar realize eder, bir haber gelir, çakılır borsa, satışlar gelir ve yine içeride kalırsın. Birileri yukarıdan yine karını realize etmiş olur. Ve şu an mesela dün ve bugün yapılan panik satışlarından sonra muhtemelen küçük yatırımcı satarken birileri yine topluyor. Ve toplamaya devam edecekler. Yani çünkü
Evet, bu çok konuşuldu dün.
ya evet bu böyle olacak. Bu böyle olur zaten Canan. Yani şu anda Özgür Çelik meselesini, İstanbul İl Başkanlığı ve kayyım meselesini bir kenara bırakın. 11.600'e gelmişti. Yani 9.000'den hatta 8.900'den 11.600'e gelen bir endeks var. Ve ben net seviyeler vermiştim. 11.550, 11.600, 650 ve 680 seviyeleri riskli. Buralara geldiğimizde tekrar bakarız demiştik. Ve 11.603'e kadar mı? Öyle bir şey geldi galiba. Ya da 615'lere geldi. Oradan işte birkaç gün böyle yalpaladı. 11.300'lere geldi. İnsanlar tekrar yukarı gidecek diye beklerken bir şok haber ve patır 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 aşağı doğru geldi piyasa. Dolayısıyla bu olayı kenarında tutarsak birileri karını realize etti. Ve hep ifade ettiğim şey şu. 2 aylık yükselişin sonunda, Ağustos'un sonunda ne var demiştik? VİOP kontrat vadesi. Endeks 30.
Hı.
Bununla birlikte Merkez Bankası faiz kararı 11 Eylül'de. Bununla birlikte CHP mutlak butlan davası, İmamoğlu davası var dedik. Bu sürece girilirken küreselde de Fed'in faiz indirimine doğru gidilen bir süreç var. Orada da yine Trump'ın tarifelerle jeopolitik unsurları tetikleyecek bir takım söylemleri ve eylemleriyle piyasaları bozacak hususlar olabilir. Ve hepsi bir arada borsaların satış yiyeceği, altın ve gümüşün yükseleceği bir süreç önümüzde olur. Birkaç hafta en azından demiştik.
Hatta net cümleler 2-3 hafta dikkat edin. Borsanın Ağustos'un son haftasından itibaren 2-3 hafta bir borsadaki olaylara dikkat edin. Satışlar gelebilir ve can sıkabilir diye bunları yaşıyoruz. Peki günün sonunda ne olur? Şunu söyleyeyim sana. İmamoğlu meselesinde borsada ne olduysa, bak 2 hafta yükselmişti çok sağlam borsa. 10.900'lere gelmişti orada da. Ve bir anda patır patır İmamoğlu meselesi geri almışlardı karları. Ya da daha da zarar uğratmışlardı. Şimdi aylarca beklettiler, yabancı topladı. Şimdi patır patır millet girdi, küçük yatırımcı hep yukarıdan girdi gene. Biz Haziran'da bakın satmayın dediğimizde dinlemedi insanlar. Ama Ağustos'ta yükselişler başladığında daha da böyle yukarı seviyeye geldiğinde maalesef insanlar girmeye başladı. Ve gene bir olay patlatıldı ve küçük yatırımcı içeride kaldı. Birileri karını realize etti. Şimdi bir süre bu türbülans devam edecek, birileri toplayacak. Faiz indirimi bence gene gelecek. Gene gelecek.
Önemli bu söylediğin.
Neden biliyor musun? Çünkü şu anda politika faizi 43. TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyon 32,95.
Hı hı.
10 puanlık bir marj var arada zaten.
Evet.
Yani resmi enflasyonu doğru kabul edersek, yani biz doğru kabul etmiyoruz ama sonuçta gerçekler bu enflasyon oranı üzerine kurgulanıyor piyasa işlemleri vesaire veya politika seti. Dolayısıyla burada bir alan var ama 300 baz puan değil de belki 150-200 baz puan olur. Ama faiz indirimine devam edecek. Temel sebebi şu. Reel sektör, işsizlik problemi, firmaların batıyor olması, finansman sıkıntıları. Ve bu tablo mecburi bir noktaya götürüyor. Ama sıkıntı şu. Şu anda dün konuşulan 5 milyar dolar bir rezerv yakıldı. Bugünle birlikte 10 milyar dolar seviyesinde bir rezerv yakıldığı konuşuluyor. Ve döviz talebi daha ne kadar devam eder? Ve 11 Eylül Merkez Bankası faiz kararına doğru yaklaşırken acaba bu tablo biraz daha ılıman hale gelmiş olur mu? Ve hani döviz talebi kontrol altına alınmış olur mu? Mesele bu. Yabancının da vereceği tepki de burada önemli. Eğer burada çok bekledikleri gibi bir türbülans olmazsa piyasada, yani talebi kontrol edebilirlerse döviz talebini, faiz indirimleri devam eder.
Hı hı.
Ve borsada bugün yaşanan satışlar, dünkü, bugünkü belki önümüzdeki günlerde yaşanacak satışların yerini tekrar, tabii hemen değil, bunu da söyleyeyim. Faiz indirimi işte atıyorum 300 değil de 150 baz puan geldi, 200 baz puan geldi. Beraberinde yine önümüzde ne olacak? 15'indeydi galiba. CHP mutlak butlan davası 15'inde miydi? Öyle bir şeydi.
Evet, 15 Eylül'de.
Önümüzde o var. Sonra İmamoğlu davası galiba görülecek gene. O var.
Evet.
Hani oradan çok bir şey beklenmiyor ama Butlan davası hani belirleyici en azından piyasaları yön açısından. Ben o mutlak butlan davasından yine bir şey çıkacağını sanmıyorum. Aynı Haziran sonundaki gibi.
Burada tabii şunu gözlemleyecek bence iktidar kanadı. Biz şimdi İstanbul Başkanlığı'na bunu yaptık.
Hı hı.
CHP'nin tepkisi, Özgür Özel'in duruşu, halkın tepkisi ne? Yani çok anlamlı büyük bir tepki gelmezse belki oraya sürebilirler olayı. Yani mutlak butlan çıkarabilirler. Ama CHP'nin duruşu, Özgür Özel'in ortaya koyacağı bu önümüzdeki 2 haftalık süreçteki muhalefet ve hani tepki aslında iktidarın geri adım atıp atmayacağını ya da daha ileri gidip gitmeyeceğini bence belirleyecek.
Belirleyecek değil mi? Çok doğru.
Evet. Muhalefetin buradaki duruşu, ne kadar hani sert tepki vereceği, ne gibi hamleler yapacağı, nasıl adımlar atacağı bence çok belirleyici. Dolayısıyla burada Özgür Özel'e biraz daha büyük sorumluluk düşüyor. Bugüne kadar olduğu gibi biraz daha fazla sorumluluk düşüyor. Bu işin bir boyutu. Ama günün sonunda baktığımızda bunların tamamının çok net bir sonucu var. Türkiye'de enflasyon düşmeyecek ve daha da patlayacak diyordum ya. İşte bunlar sağlaması.
Evet.
Türkiye'de şu an TÜİK'in bakın Ağustos ayında düşük gelmesi gereken ayda bile beklentinin üstünde TÜİK bile enflasyon açıkladı. Bakın TÜİK bile diyor. TÜİK bile beklenti üzeri enflasyon açıkladı. Ve Eylül
Şimdi ona birazdan tabii böldüm, kusura bakma, onu ayrıca konuşmak istiyorum.
estağfurullah.
İzleyicimizin bir sorusu var. Onunla bu bölümü tamamlamak isterim. Efsun Hanım diyor ki neden borsa açıkken yaptılar Emre Bey bu operasyonu diyor. Yani bu karar neden borsa?
İşte 11.600'e gelen birilerinin karını realize ettiği bir tabloda mazeret yaratılır arkadaşlar. Bakın hiç siyaset piyasadan bağımsız değil. Bas bas bağırdım. Yani bir hafta öncesinden beri borsada satış gelecek. Bakın bir haber akışı gelir. Hatta şunu söylemiştim. Bakın altının ons grafiği sıkıştı. Küreselden bir haber akışı gelebilir. Borsa İstanbul 2600 puan yukarı geldi. Küresel borsalarda da yine bir patinaj seviyesi var. Yine tarih olarak kontrat değişimi tarihi, bununla birlikte daha bir mazeret yaratılır ve ummadığımız, beklemediğimiz bir yerden piyasaları, borsayı bozacak, değerli metalleri yukarı götürecek bir haber akışı bekliyorum dedim. Yani bunu falcı olduğum için ya da Nostradamus olduğum için söylemedim. Yani piyasayı analiz ettiğimizde bu ortaya çıkıyordu net bir şekilde. Fotoğraf ortadaydı. Ama şu oluyor, maalesef üzülüyorum. Yani bak şimdi insanlar tam böyle en dibe indirildiğinde psikolojik olarak piyasada Canan, borsanın bir daha yükselmeyeceğine dair beklentiler oluşturulur maalesef.
Hı hı.
Ve bizim gibi insanlar da analizleri net bir şekilde ortaya koyduğumuzda küçük yatırımcı bize tepki verir. Ben Haziran'da bakın satmayın, yükselecek, yükselecek, yabancı haftalardır topluyor, bir anlamı var bunun dedim, dedim. Kızdılar bana. Sen de böyle söylüyorsun da bak işte borsa yerlerde. Bakın siz buna inanın diye. Günlük konuşmuyorum, süreç dahilinde. Temmuz, Ağustos yükseliş ayları olacak dedik. İnanılmadı. Sonra Ağustos'un belli bir seviyesinden sonra bizi kenara bırakıp tüyocuların peşinden koşup onlarla birlikte bu sefer ilerlemeye başladı insanlar. Bu sefer de geldik dedik ki bak 2 aydır biz yükselecek dedik. Şimdi de satış zamanı geldi. Dikkat edin. Evet trend devam edecek yıl sonuna kadar ama arada bir durak var. O durakta dinlenecek, birileri karını alacak. Siz yine içeride kalırsınız. Bakın alternatifli olun. Yedek akçe yaratın dediğimizde ya bir telefon çaldı pardon. Dediğimizde bu sefer ne oldu? Buna da inanmadılar. Bak borsa yükseliyor, bu sefer de sen şey yapıyorsun dediler. Al işte yani ben daha ne yapayım yani? Anlatıyoruz. Küçük yatırımcı zarar görmesin diye bunları yapıyoruz.
Evet.
Ama yükseliş dönemlerinde tüyocuları tercih ediyor insanlar. Düşüş dönemlerinde de biz hani bakın dikkat edin kaptırmayın yükselecek dediğimizde de bu sefer karamsarlık pompalayanları tercih ediyorlar. Ona da bir şey yapamıyorum artık yani. Diyecek bir şey yok.
Evet, herkes tercihini yapıyor bir noktada aslında senin yapabileceğin bir şey yok gerçekten de.